Neredeydin?
Sahilde dolaştım.
Koşuya da çıktın herhalde. Banyo yaptığına göre.
O da mı suç artık? Pardon. Sen bana güvenmiyordun değil mi? Düşüncesizlik ettim, haklısın. Şaibeli hareket.
Asıl şaibeli olan bu.
Nereden çıktı bu?
Terasta buldum. Hani bizim özel yerimiz vardı ya, orada. Sen biz ayrıyken Ceylan'la mı görüştün? Ha? Hani o bin sene önceki mevzu olan Ceylan'la mı görüştün? Hem de bizim özel yerimizde.
Görüşmedim tabii ki.
E bu ne arıyordu o zaman orada?
Bilmiyorum İnci. İnan ben de şaşkınım. Hiçbir fikrim yok. En son iki sene önce gördüm ben onu. Hatta duyduğuma göre Amerika'daymış. Yani bunun yukarıda ne işi var gerçekten bilmiyorum. Yemin ederim görmedim diyorum.
Ya orayı sen daha yeni yaptırdın Han. Koltuğun arasından bu nasıl çıkabilir ya?
Bilmiyorum.
Boşanma dilekçesi yüzünden mi? Ha? Ha? Benden nefret edip sonra bana kızıp gidip...
Ne nefreti İnci? Ben o zaman da seni ikna etmeye çalışıyordum, hatırlasana.
Ya bana şu an aç, mantıklı bir açıklama yapmak zorundasın. Ablan sürekli durmadan Ceylan Ceylan deyip duruyor. Belki sizi gördü, o yüzden ima ediyor. Belki kastettiği şey bu. Belki sizi gördü.
Görmedi. Çünkü biz görüşmedik.
Yapmış olabilir mi?
Ne?
Bunu ablan koymuş olabilir mi oraya? Tabii ya. Tabii. Sürekli Ceylan diyor. Sürekli beni şüphelendirmeye çalışıyordu. Basbayağı bunu planlamış ya. İnanılmaz.
Sanmıyorum. Yok. Yapmaz böyle bir şey.
Niye o zaman o kadar kıskandırmak için beni uğraştı?
Ona bir şey söylemeyeceksin değil mi? Çünkü aranız daha kötü olsun istemiyorum.
Sen deli misin? Tabii ki söyleyeceğim. Fazla ileri gitti bu sefer.
İnci, bilmiyoruz ki.
Ya o yaptı bunu ya da sen o kadınla görüştün. Başka bir açıklaması olamaz.
Zeytinleri iyice yıkadın mı Gülben?
Yıkadım abla yıkadım. Dört defa sabunu da çitiledim tek tek.
Ha, kantaron hangisini sever? Siyah zeytin mi, yeşil zeytin mi?
Yeşil.
Zevksiz. Siyah kalsın, yeşili kaldır.
İnci.
İnci değil, incik. Ezberleyemedim mi? İncik.
Bir bakar mısınız?
Ne var? Gene mi susadın? Geline su ver.
Bunu unutmuşsunuz yukarıda.
O ne o? Gülben al şunu, ne o?
Bilmiyorum, dur, bir, dur bakayım. Koy buraya bir. Ee, Ceylan yazıyor. Ablamın değil ki bu. Ceylan'ın bu.
Siz koydunuz değil mi bunu yukarı?
Ne yukarı ne? Ben ben bir yere bir şey falan koymadım. Ne yukarısı?
Ben geldiğimden beri ima edip edip duruyorsunuz. Ne hikmetse bunu sonra buluyorum yukarıda. Bu evden ayrılmam için, bu evden gitmem için her şeyi yaparsınız öyle değil mi?
Bana bak. Benim öyle ucuz numaralara ihtiyacım yok, tamam mı? Ben bir yere bir şey koymadım. Varsa bir derdin git kocana sor, onunla konuş. Ver şunu Gülben.
Yok yok sizde kalsın. Bir daha denersiniz.
Ne diyorsun sen be? Ne diyorsun sen, bana yalancı mı demek istiyorsun? Ben hiçbir yere hiçbir şey koymadım. Tamam mı? Benim tepemin tasını attırma.
Tamam abla, Allah aşkına sakin ol. Ya İnci ablamı yapmadım diyor. Niye hala üsteliyorsun sen, ben anlamadım.
Sizden bile beklemezdim bunu. Ya bir kere dürüst olun ya. Ayrılmamız için size göre her yol mübah öyle değil mi?
Han senden ayrıldığında biz yerlerden topladık onu. Tamam mı? Ben bu evin kapısını açtıysam kardeşim iyi olsun diye, o kendini kötü hissetmesin diye açtım. Sana bayıldığımdan değil. Ona dua et, o kendini iyi hissetsin diye. Şu, şu karına bir şey söyle.
Daha bu eve adımımı atar atmaz beni yıldırmaya çalıştınız. Kaçıp gitmemi istediniz. Yok Ceylan karton bardakta içermiş, yok Ceylan'ın zevki daha iyiymiş. Ceylan şöyleymiş, Ceylan böyleymiş. Yemedim tabii, o yüzden delirdiniz.
Bana bak. Son kez söylüyorum. Ben bir şey yapmadım.
Siz yaptınız. Ya bir kere ya olgunca bir, bir kere itiraf edin ya. Olgun olun ben yaptım deyin ya.
Ben yaptım be. Evet ben yaptım. Ne var?
Abla yaptın mı gerçekten?
Yaptım. Evet ben yaptım. Hayret bir şey. Çatlasın istedim. Kıskançlıktan. Ben koydum onu ama cin olduğu için yemedi.
Sizin adınıza utanıyorum.
Utan.
Pes.
Hadi tamam.
Gerçekten. Bak yapmaz diyordun. Gördün mü? Yapmış bir de gurur duyuyor yaptığıyla.
İnci.
Sakın, sakın bana onu savunmaya kalkma, seninle de bozuşuruz.
Ay abla gerçekten nutkum tutuldu benim biliyor musun? Sen bu kadarını da yaptın mı yani? Yazık ya boşansalardı ya ayrılsalardı boş yere. Allah senden hiç beklemezdim hele ki şu ara.
İyi tamam bekle artık sen de. Hadi yürü git.
Ne yapayım ben bunu, kaldı mı böyle?
Bozdur bozdur harca ne bileyim ben. Pislik içinde durmasın elinde at gitsin.
Hakikaten sen nasıl dokundun buna?
Soğukkanlılıkla dokundum. Tamam mı? Çık dışarı.
İyi tamam. Tamam tamam. Ya Allah'ım ya.
Diyeceğim bir şey var mı?
Han sen ne yaptın? Ha? Ben seni gerçekten onu seviyorsun sanıyordum. Ölüyorsun aşkından sanıyordum. Yalan mıydı? Sen yukarıda günlü gün mü ediyordun? Hem de Ceylan'la.
Öyle değil, yok öyle bir şey.
Hiç mi utanmadın be? Ha? Ben seni diğer erkeklerden farklı sanıyordum. Meğer sen de. Yazıklar olsun sana.
Tamam, görüştük evet. Ama öyle sandığın gibi bir şey olmadı. Amerika'dan dönmüş, aradı beni.
Ha.
Evliyim dedim ben. Kusura bakma dedi, gitti.
Gitti.
Gitti, vallahi gitti.
Han. Ceylan'dan bahsediyoruz. Bak. Künyeyi de bırakmış oraya gitmiş ha. Gitti. Şimdi artık görüşürsün aklın kaldıysa.
Sen suçu üstüne aldın.
Ne yapsaydım? Ne yapsaydım kardeşimi yüzüstü mü bıraksaydım? Ne yapsaydım? Yine aynı hale mi gelseydin?
Sağ ol beni düşündüğün için.